Ağalarla bindik yine arabaya, sarışınlar kaçın bizden uzaklara. Semt işi var, teyipte Müslüm Baba, dönüp duruyoruz köşe başlarında. Of bu yazın tadı başka, of bu yazdıklarım inan başka. Hangimiz sevmedik deyince bakıştık kızla yolda. Kızım seni severim ben her yolda, gel hemen gir koluma. Ağalar bırakır bize baş başa, sonra tanışırız otururken biz marinada. Gece bizde kalsan sarılırız yatakta. <laughs> Ağalarla bindik yine arabaya, sarışınlar kaçın bizden uzaklara. Semt işi var teyipte Müslüm Baba, dönüp duruyoruz köşe başlarında. Of bu yazın tadı başka, of yazdıklarım inan başka. Hangimiz sevmedik deyince bakıştık kızla yolda. Kızım seni severim ben her yolda, gel hemen gir koluma. Ağalar bırakır bize baş başa, sonra tanışırız otururken biz marinada. Gece bizde kalsan sarılırız yatakta.
Ağalarla bindik yine arabaya, yolculuk başlıyor.